Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dünyanın en pratik ve en çıtır çıtır böreğini yapacağız. Gerçekten nefis bir börek oluyor. Ben bu tarifi kadınlarbilir nokta com'a özel olarak çekiyorum. kadınlarbilir nokta com farklı, eğlenceli, birbirinden değişik içerikleri bulabileceğiniz harika bir web sitesi. Üye değilseniz üye olmanızı tavsiye ederim. Bu böreği de şu son zamanlarda yapmayı çok seviyorum. Çünkü yapması çok kısa sürüyor, çok az malzeme ihtiyacımız var ve de çıtır çıtır oluyor. Neden çıtır çıtır olduğunu biraz sonra malzemeleri sayarken anlayacaksınız. Hadi hemen malzemelere göz atalım. iki yüz gram beyaz peynir, çeyrek demet maydanoz, bir tane yumurta, sarısı ve beyazı ayrılmış, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kuru kekik, biraz da susam kullanacağım. İstemiyorsanız susam kullanmak zorunda değilsiniz. Biraz da sıvı yağ kullanacağım. iki tane de baklavalık yufka kullanıyorum. Ondan dolayı böreklerim çıtır çıtır oluyor. Şimdi ilk önce hemen içini yaparak başlayalım. Önüme daha büyük bir kase aldım. İçine beyaz peynir ekliyorum. Ben genelde bunu böyle klasik beyaz peynir maydanozlu yapmayı seviyorum. Ama isterseniz lor peyniri kullanabilirsiniz. Biraz kaşar rendeleyebilirsiniz. Buzdolabınızdaki lezzetleri değerlendirebilirsiniz. Maydanozu da ekledikten sonra şimdi içine yumurta beyazını ekliyorum. Bu bütün malzemelerin birleşmesine neden olacak ve her şeyi güzelce bir karıştırıyorum. Beyaz peynir kullandığım için tuz eklemiyorum ama eğer lor peyniri ya da kaşar peyniri kullanırsanız biraz tuz eklemenizi tavsiye ederim. Biraz kuru kekik ekliyorum. Biraz acı ekliyorum ama evinizde yoksa ya da kullanmak istemiyorsanız çıkartabilirsiniz. Hiç problem değil. Ve her şeyi güzelce karıştırıyoruz. Ondan sonra böreğin içi hazır olacak. Her şey iç içe geçti. Ortaya sade ama nefis bir lezzet çıktı. Şimdi onu bir kenara alalım. Sıra geldi baklavalık yufkalarımıza. Ben bunu iki tane iki yufkayla kullanıyorum ama isterseniz dört yufkaya kadar çıkabilirsiniz. İyice böyle çıtır çıtır olsun, bol yufkalı olsun diyorsanız dört yufkaya kadar alır. Şimdi önüme şöyle bir hamur meti açtım. Üzerine yufkalardan bir tanesini alıyorum. Şöyle koydum. Üzerine biraz sıvı yağ geçiyorum. Bu biraz daha çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Elimle yayıyorum. Üzerine ikinci yufkayı alıyorum. Yufkalarınızda yırtıklar olabilir. Bunlar hiç problem değil. Zaten rulo yapacağız. Hiç belli bile olmaz piştikten sonra. İkinci katın üzerine de biraz sıvı yağ geçiriyorum. Onu da elimle güzelce yayıyorum. Şimdi şu uzun tarafına hazırladığım içi enlemesine alıyorum.
İçten bolca koyduktan sonra kenarlarından tutuyorum ve böreği bir rulo halinde kapatıyorum. Siz neler ekleyebilirsiniz? Değişik peynirleri söyledim. İsterseniz kıymalı yapabilirsiniz. İsterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz. İsterseniz biraz ceviz ekleyebilirsiniz. O da çok güzel olur. Aslında normal börek yaparken aklınıza gelen bütün malzemeleri bu börekte de kullanabilirsiniz. Tek farkı baklava yufkası olduğu için iyice çıtır çıtır olacak. Şimdi bunu ben dilimleyeceğim. Çünkü baklava yufkası piştikten sonra dilimlenirken çok dağılıyor. Ondan bu aşamada şöyle parçalara bölüyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Biraz daha küçük yapıp, yapıp lokmalık yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve de dilimledikten sonra şöyle iyice keseyim. Önümdeki içine yağlı kağıt koyduğum tepsinin üzerine alıyorum. Ve tamamdır. Şimdi geldik son işleme. Şurada yumurta sarısı kalmıştı bir tane. Hatırlarsanız sadece beyazını kullanmıştık. Yumurta sarısını şöyle bir dağıtıyorum. Ve de daha sonra bir fırça yardımıyla böreklerin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Böreklerin her tarafını yumurta sarısıyla güzelce buladıktan sonra en son olarak opsiyonel üzerine biraz susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. İsterseniz tamamen çıkartabilirsiniz de. Daha sonra onları yüz doksan derecede önceden ısıttığım fırına alacağım ve güzelce kızarana kadar yaklaşık on dakika pişireceğim. Ondan sonra ne kadar nefis olduğunu sizlerle paylaşacağım. Çıtır çıtır peynirli börek fırında tam on dakikada pişti. Bu böreğin bir avantajı daha var. O da çok çok kısa sürede pişiyor. Çünkü baklava yufkası zaten çok ince. Bir de porsiyonluk onları dilimledik. Fırına at-, atmanızla almanız bir oluyor diyebilirim. Hemen biraz da tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Zaten şu anda bıçağı daha değdirir değdirmez çıtır çıtır sesi geldi. Şöyle bol içinden de alayım peynirinden. Nefis. İçi çok lezzetli olmuş. Sadece iki tane yufka kullandığımız için hem çıtır çıtır ama aynı zamanda da çok hafif. Bence mutlaka denemeniz gerekiyor. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kadınlar bilir nokta com'a abone değilseniz ona da üye olmayı unutmayın. Çünkü ailesi ve kendisi için her şeyin en iyisini kadınlar bilir. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.